Tabii arkadaşlar, dondurmanın olmazsa olmazı Çay.
Çaydır. O zaman hadi markete. Şimdi Kanzret dolar ilk durağımıza geldik. Dondurmaların güzelliği mesela. Ben şundan bir tane aldım kanka.
O iyi değildir ya.
Ama zemine bunu sereriz. Sonra küçük küçük dondurmalar da alacağız.
Ha, tamam, daha ne var?
Magnum'u şey alırız. Altılı değil de normal Magnum alırız. Ben de bir tane Twister alıyorum böyle. Küçük dondurmaların oraya gidiyoruz. Bak bir tane de böyle karışık mis alayım kanka. Tamam mı? Uygun olur hem. Devam edelim gel. 1, 2, 3, 4, kanka 5, 6. Almadığım var. Gel Berat'cığım. Şöyle. Kanka 1, 2, 3. Şöyle daha iyi dondurmalar buldum.
Bayağı dondurma aldık arkadaşlar. Bıraktım kasaya onları.
En pahalı dondurmayı yapıyoruz.
Ha.
Dünyanın en pahalı dondurması diyebiliriz. Magnum seversin.
Abi bademli güzel.
Bir kornet daha kardeşim.
Süper bir dondurma.
Aynalarından almamaya çalışıyorum.
Nugget.
Tamam, nagır da al.
Arkadaşlar sakın buradaki O'yu başka bir harfle değiştirmeyin.
Bunu da aldık. Şimdi bunları ödeyelim. Sonrasında da başka bir markete gidelim. Yine oradan da alabildiğimizi alalım. Video like atmayı unutmayın. Şimdi ilk marketten aldığımız dondurmalar 311 TL tuttu. Burada bayağı bir dondurma var abi.
Bak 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 baba.
Yani bir yaklaşık 15 çeşit var. Tabii ki sadece bununla sınırlı kalmayacağız. Başka marketlere de gideceğiz. Açma.
Açıp yesek olmaz mı ya şimdi?
Hayır, karıştıracağız bunları.
Vallahi.
Kanka mikser gibi karıştıracağız.
Çok canım çekti ya.
Ya ben sana evde alacağım, tamam mı?
Gerçekten mi? Abi bak, dudağım kalkıyor sarılınca. <laughs>
Sen bana sarılınca kalkan bir şeyler mi var ya?
Arkadaşlar nasıl ama pişirme kağıdı.
Tamam hadi ikinci markete geçelim. Oğlum çok heyecanlıyım lan.
Çok güzel bir video.
Alamadıklarımızdan neler vardı bak şöyle bir şey yok. Başka bak şundan yoktu. Alalım.
Bu yoktu.
Kanka tamam. Ha bak şöyle bir dondurma alalım.
Ama Karlar ülkesi, Disney.
Oğlum çok bu taraftan böyle dondurma almadık mı?
Frozen.
Aa güzel. Tamam bunu da aldık. Bu kadar da yeterli. Şimdi bir ödeme yapalım. Bak abi buradan aldığımız dondurmalar da 138 lira tutmuş. E iyi. Lezzeti nasıl olacak sence?
Ya lezzeti benim dedemin yaptığı dondurmalarla kıyaslarsam çok daha iyi olacak.
Onlar gibi olamaz zaten.
Bence çok daha iyi olacak.
Hadi gidelim o zaman.
Gidelim.
Hadi.
Hadi.